Herkesemrb arkadaşlar. Bugün sizlere slime hani çok sert olur ya. Hani böyle sıkamazsınız bile, o kadar sert olur. İşte o slime'ı yumuşatma taktiğini vereceğim. Bu arada bunu tamamen kendim buldum. Tabii ki arkadaşım da yardım etti. Neyse arkadaşlar, şimdi slime siyah oldu. Yani ben slime siyah olarak yapmıştım guaj boyayla. Ee, slime'ın üstünü kapatacak kadar su katıyorsunuz arkadaşlar. En az dört gün bekletin bunu. Ee, en fazla da on gün falan bekletin. İsterseniz bir ay bile bekletebilirsiniz. Ama bir ay bekleterseniz çok sıvı olur. O yüzden de boraks gerekiyor. Boraksınız yanınızda olsun. Yani boraksınız yoksa çok e, böyle çok yumuşak da olabilir. Neyse ben bir üç dört gün üç dört gün falan bekledim bunu. Böyle su koyup bekliyorsunuz. Bakın şöyle üstünde suyu var. Döküyorsunuz bunu. Bütün suyunu dökün siz. Şimdi bakın biraz yapışkan oldu sanki. Neyse alın elinize siz böyle. <laughs> Bakın böyle yumuşuyor. Ama elinize ilk başta çok yapışabilir. Böyle bir on gün falan beklerseniz çok yapışır. Böyle elinizde oynayın siz. Şöyle oynayın bayağı bir. Önce öyle yumuşuyor. İlk aldığınızda elinize çok yapışabilir. Tedirgin olmayın hemen. Vazgeçmeyin. Oynayın bayağı elinizde. Bakın düzeldi mesela. İsterseniz ee, çok ay yere düştü. Neyse. İsterseniz e, e, şampuan falan da katabilirsiniz böyle. Bu haldeki hani isterseniz daha da fazla yumuşatmak istiyorsanız krem falan katın. Katılaştırmak istiyorsanız boraks varsa elinizde boraks katın. Ama ben böyle yapa yapa oyna oynaya zaten o kendine geliyor. Arkadaşlar çok iyi oluyor bu arada. Kesinlikle deneyin. Yalan değil bu arada. Gerçek. Oh mis. Bu arada bence sizin de kuru bir slime'ınız varsa bence denemelisiniz. Güzel oluyor. Yani kesinlikle yalan değil. En azından sizde olmazsa bile denemelisiniz. Oluyor yani.
Ben bunu şu ana kadar e, elli kere falan yapmışımdır. Benim slime'larım çok çabuk kuruyor. Mesela bu slime. Yine kurudum mesela bu slime. Yine aynı şeyi yapın, yine oluyor. Sadece bir kere olmuyor yani. Bir kere yaptın, başka olmamazlık diye bir şey olmuyor yani. Birinci kez yaptığında her zaman oluyor. Öyle bir şey de var. Kıvamı çok güzel oluyor. Sakız gibi. İsterseniz siz bu haldeyken tıraş köpüğü de ekleyin arkadaşlar. Video bu kadar da. Görüşürüz.